Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde merkez çemberine atlıyoruz diye yanımda Varus kardeşim var. Hoş geldin Varus.
Hoş bulduk Naruto, hoş bulduk.
Arkadaşlar hemen atlıyoruz. Gelen galiba sadece iki kişi var. Değil mi?
Sağımızda aynen bir ekip, bir ekip var aynen.
Ama onları hemen hemen onları vuralım.
Lan aşağı düştüm ben.
Tamam oğlum ben.
Kanka arkamda bir... Oğlum nesin lan sen?
Oğlum bir atlamışım adamlara. Birileri daha geldi.
Ba gel gel atladılar.
Tamam. Çıkıp hemen onları da vuracağım, çıkalım buradan. Dışarı mı atladılar?
Dışarıda kişi bir, tane bir kişi de üstünde.
Aa burada lan. Tamam.
Evet. Dışarıda iki kişi var kanka.
Üç müydü bunlar?
Direkt bu tarafta. Aynen aynen üç kişi.
Tamam tamam. Evet sesi var. Tamam üçüncü nerede?
Abicim sen face to face canavarı falan mısın? Solda bir yerde olması lazım. Şu tarafta.
Tam ona da oynuyorum.
Hemen hemen hemen.
Hemen efendim hemen. Duydum galiba.
Tabii efendim.
Bug'imiz var bir tane.
Hemen gideriz kardeşim bagiyle.
Arkadaşlar bu galiba yok. Bunlar ikiymiş oğlum.
Lan yok oğlum, ben iki kişi gördüm dışarıda.
Ben tam yukarı çıktı biri. Sen şu bug'i alsana. Şu bug'i al hemen çıkalım.
Bagiye.
Güzel arkadaşlar, hızlı bir başlangıç yaptık. Gayet iyi. Hemen.
Buradan Mayta'ya oynarız yani direkt.
Malta değil ya, şurada adamlar var. Bu yakında.
Evlerde. Tamam.
Aynen.
Kardeşim benim sana bir sorum olacak.
Efendim.
Yani şimdi bu mod bence bayağı güzel bir mod da yani. Ne zaman gidecek sence bu mod?
Lan neyi güzel lan. Lan bana avantaj neyi güzel neyi bir söyle bakayım.
Abicim şaka yaptım yani. Güzel falan değil de işte ne zaman gider sence bu mod?
<laughs> Yani arkadaşlar vallahi sıkıldık ya moddan. Var mı bile ne zaman gideceğini ya? Abi yok. Çok iğrenç mod çok. Yakında Firavun scope olur.
Scope lazım mı sana?
Önümde adam. Yakında Firavun geliyor diyorlar ama. Bak mesela bak bak. Bu modla alakası yok ama bu direkt oyuncuyla alakası var.
Bak.
Yani arkadaşlar yakında neydi lan, Firavun muydu?
Nikita Mokata.
Yok.
Aa evet, Firavun modu gelecekmiş değil mi?
Firavun, Firavun onun ismi Firavun modu muydu?
Yok.
Neydi ismi?
Biz unuttuk. Bilenler bir yoruma yazabilir mi ya?
Aa harbiden ben de unuttum. Firavun mod değildi. Antik gizem değil mi?
Galiba galiba.
Evet arkadaşlar.
Vallahi unuttum ben şu an. Aha.
Yemin ediyorum ben de. Bak yazsana al al.
Buggy'yi alıyorum ben direkt. Biden gibi oynarız.
Arkadaşlar bilen varsa yorumlara yazabilir. Yani ben şu an cidden kafasız olduğumu düşünüyorum. Nasıl unutabilirim? Galiba antik gizemdi ya. Aa bot. Evet. Git. Bas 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 bas.
Evde de mi direkt? Balkonda.
Evet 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 evde evde.
Direkt duracağım burada. Buradan oynarız.
Dur. Yani en son evdeydi.
Bomba mı attı? Aa smokladı lan.
Siz bekle, burada bekliyordur ha.
Bomba verebilirim istiyorsan sana balkonda ya.
Lan.
Lan.
O a o arabaya mı bindi, ben mi yanlış duydum?
Ben de duydum bu arada. Ha. Arabaya bindi indi sonra galiba.
Ya yan yanlışlıkla arabaya bindim mal ya.
Yanlışlıkla bindi. <laughs>
Mal demeyelim de yani güzel dostumuz yanlışlıkla arabaya bindi. Neyse çıkalım bir buradan. Bakalım bir uçak bir Malta'ya falan gidelim arkadaşlar. Ee, belki adam vardır hızlı bir şekilde.
Yer mi lan?
Siz hepiniz ben tek. Arabamı gördüm lan ben orada.
McLaren demiyorsun değil mi?
Yok yok. Bak kapılar da açık. Adam.
Aa sağ mı sağ mı?
Abicim. Abicim dur. Varız dört kişiler.
Aa iki ekip var.
İki takım. Varız soldan geleni vursana. Nasıl düşmüyor o?
Helal.
Kill çektim. Kırmızı ev oynayacağım.
Killeri çalabilirsin ha.
Çalıyorum ya zaten. Tam baygın.
Kanka canım yok. Kit dönüyorum, kit dönüyorum Naruto.
Tam dön.
Çatıya bomba attım bir tane.
Kanka çatıda değil aşağıda. Bekle bir. Anana vurdum. Kanka kendimi yaktım. Çekil lan atlayacak. Üste çıkacağım.
Çok kalabalık lan.
Lan nasıl kill çalamadım? Uzağa baydım.
Arkaya, arkaya gösterme.
Baydım değdi.
Hemen bir baydım, bir baydım.
Tamam dur.
Kanka üstte oynayayım ben. Üste vurdum, canı az üst. Helal.
Onlar öldü.
Bir mermi çekiyorum hemen. Bu arabayla gelenler.
Tamam.
Aa öldü galiba lan bunlar. Oğlum nasıl çıktık lan buradan?
Oğlum herkesi vurduk mu? Kanka çok fena oynadık.
Ay lan işaret bir şey var bunda.
Yani arkadaşlar daha ne?
Aldım aldım.
Daha ne yapalım? Minnacık yerden bir sağa bir sola vurduk. Harbiden.
Vallahi nasıl çıktık lan biz?
Aa bir de beleşkil var.
Atayım mı burada direkt bir şeyi?
At at kanka at. Vallahi helal olsun arkadaşlar bize.
Aman.
Ben daha bir şey demek istemiyorum. Çok iyi oynadık.
Ellerim titriyor ya. Ben oyunu bu arada bırakıyorum Naruto.
<laughs>
Tableti bıraktım buraya, kendisi oynuyor. Aa araba var burada. Tepeye doğru çıktı, sağa doğru.
Tamam geliyorum ben hemen. Şu an lootum iyi benim ya. Lootum çok iyi. Bakayım sekiz x.
Benim bir tek yeleğim yok ya.
Yelek alırız ya parayla. Şimdi on iki araba.
Kanka araba geliyor.
Tamam vuracağım.
Araçladı. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum ha. Sağa da var, dikkat et.
Bekle vuracağım diğerinde. Bir basacağım. Drop da geliyor. Neresi sıkıyor lan o? Gördüm.
Lan dur şundan scope alayım ya. Abicim bunlar yeniden doğabiliyor değil mi? Aa yetiştiler ha doğmak için.
Aa, ay çaldım. Çaldım çaldım kili.
Helal.
Ben şu şu drop'u bir alayım. Şarj şeyini.
Kanka. Bak bu çatıda Naruto adam.
Kanka bakacağım. A M Mega var. Scope sekiz x var mı? Aa.
Var var. O adamda vardı. Oyunu oynuyor direkt.
Oynayacağım ya.
Bekle. Diğeri nerede?
Oy ne vurdum lan. Bunda sekiz x var bak gel.
Marked a location.
Bakayım tam az at bana onu. Ben bir iki basayım. Arkadaşlar cam basmaktan bir, bir ne oldu bize böyle ya? Nerede? Tamam.
Ama yani iyi çıktık yani kardeşim buradan.
He vallahi çok iyi çıktık.
Yelek var mıydı dropta?
Drop'ta vardı ya üç.
Ben bir alayım sonra oynayalım o maviyi direkt.
Maviye bakıyorum da göremiyorum.
Dostum geliyorum.
Bakayım niye göstermiyor onlar?
Kanka bilmiyorum ben en son mavide gördüm. Biraz hasar verdim. Sonra göstermedi adam.
Hangi mavi ya? Ha, orada mı?
Aha.
Aa, sis falan atılmıyor.
Aha. Lan.
Abi yer etmiş yer etmiş. Gerek yok.
Sağımıza bir smoke atayım da belki karşıya geçmişlerdir.
Çok iyisin. O karşıyı ben mavi derken ben yanlış yere bakıyordum ya.
Bak bak hala. Hala yatıyor.
O mu? Bekle vuracağım onu. Direkt cam bas.
Can basmadan vurdun direkt ya. Bunlar geriye doğru geçmiş galiba.
Alan bizde ha. O kilim geldi mi ya? Kaç vurdun o kilime?
Arkadaşı koşuyor şu sağdan.
Oynayalım mı? Gel gel tut şu arabayı.
Oynayalım gel direkt. Nerede vardı araba? Gel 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 gel.
Kullanacaksın mı? Al.
Kullanayım sen.
Direkt gir adamlara uç uç. Vurayım mı A V M yoksa gerek yok mu?
Kanka bence direkt vur ya, A V M'ye gerek yok.
Tamam.
Şöyle giriyorum burada.
Bak girme.
Durdum burada.
Canı bir canı bir canı bir. Lan yatıyor. Ha. Abicim ya mermimin biteceği yeri gördünüz mü? Yani arkadaşlar keşke arabadan ineydim de ben dedim uzatılmış hızın var mı senin?
Yok normal uzatılmış var.
Aa tamam tamam dur. Git basacağım. Bunu bir lootlamam lazım, kaskım yok.
Tamam loot'ta. Abicim Mayta'da bitti ya oyun.
Malte'yi biz fena vurduk fena.
Buradan bay istiyorsan olur.
Gel yaklaşalım.
Oynayayım mı onları direkt?
Kanka karşına falan bir yere yakınlarına oyna.
Tamam burada duruyorum o zaman yine. Ya da
Dur burada arabayı e, oynayabileceğimiz şekilde yap.
İnsan.
Adamlar niye göstermiyorsa. Oynuyorum ya. Gel gel.
Oyna ya yürüyerek.
Aa karşıya geçti.
Boost basıyorum, boost basıyorum.
Kanka bir karşıya geç önüme. Diğeri de mi geçiyor? Evet. Lan scope.
Burada mı geçerken?
Kanka scope'u alamadım ya.
Tam tam inandık ya.
Vallahi önümde sağa geçiyor bak.
Nereden? Aa bak şeyde pencerede. Şu evde ha. Naruto baydım onu bir tanesine.
Hangisini? Sağdakini mi?
Evi baydım eve. Burayı direkt.
Al onun canı az o zaman.
Oyna.
Sağ iki.
Lan bir kişi daha varsa.
Ya ben niye denedim ki?
Ya ya tutacağım seni.
Tutarsın.
Bomba atmaz inşallah ya.
Gelir gelir. Helal oğlum. Arkadaşlar bu A V M harbiden pişmanlıktır ya. Ben bıraksam ya, U M P falan var mı? Kanka.
Bilmiyorum adamlar var. Gaza getiriyor değil mi böyle? Bir deneyeyim diyorsun sonra ölüyorsun.
Kanka aynen iki, iki vurduk ya dedim bir vurayım. Vursam öyle TikTokçu olacağım da neyse sıkıntı yok. Daha on adam var bizimle beraber.
Abicim ya. Kendine. Aa drop var lan solumuzda. Bak tekneyle gelmişler. Naruto kıyıdalar.
Gördüm gördüm onu gördüm de.
Gördün değil
Adamları göremedim. Arabayı getirsene. Aa bagimiz var, gel gel.
Gel önümüzde zaten lan. İstiyorsan sen kullan be. Arkada ölme şimdi direkt.
Getir, aynen aynen ben kullanıyorum. Yani ben ölmem için değil de sen kötü kullanıyorsun kardeşim.
Aynen aynen ya.
Bak şimdi seni ne güzel götüreceğim, bak izle. Kanka gördün adamları.
Kanka dolu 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 dolu. En az iki.
En az iki. Bir sola gitsen arabayla istiyorsan.
Bay buradan oynayalım direkt be.
Ne? Oğlum kafasını şey aldım lan. Yedi bir tane. Oyna bekle beni.
Bomban var mı?
Var bir tane. Kanka. Kanka boş ver.
Kanka çok kalabalık lan bunlar. Ben de bomba atıyorum ha.
Mamam yok ki benim. Molotof'a biri gitti.
Al bir tane bomba atayım sana.
Bekle bekle, Molotof'a bayılacak mı? Nasıl lan? Nasıl lan? Ya bak bir A V M yedi.
Oğlum bunlar ne lan böyle?
M dörtte bir S bir body yedi çocuk. Yani ne diyeyim?
Abicim nasıl pusuyor bunlar? Nasıl nasıl bunlar nereli ya?
dört kişi dört.
Crazy'nin arkadaşlarıymış ya.
Yani dört kişi ne yapıyorlar acaba? Gel gel. Gel direkt şu sahile alalım bence.
Neredeler? Gördün mü adamları?
Yok ama. Ha gördüm.
Tamam gel. Aha. Oy. Tamam arkadaşı alan dışına öldüler.
Ay yo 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 orada orada. Git git oraya git, direkt git.
Gidiyorum. Neredeydi kanka, mantar mı?
Kanka soldaki ev, soldaki ev.
Bomba attım buraya istiyorsan gel al. Oy.
Bekle bekle. Bir tane. Ya.
Aa son birmiş lan. Helal lan kanka.
Evet. Kanka ya çok iyi maç ama ben bir beş altı kere düştüm, bir bakacağım şimdi kaç kere düştüğüme.
Oy. Abicim eline sağlık ya valla.
Ama çok iyi maç harbiden, senin de eline sağlık dostum. Bende yirmi üç kill var. Sende kaç kill var?
Eyvallah dostum eyvallah.
beş puan elli iki.
Bende altı kill var altı.
yirmi üç altı yirmi dokuz kill. Çok iyi arkadaşlar. Yani izlediği için hepinize çok teşekkür ederiz.
Of.
Bir bakacağım. Cidden bakacağım kaç kere bayıldığıma. Evet dört kere bayılmışım. Evet arkadaşlar güzel maçı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.